Merhabalar sevgili dostlar, nasılsınız? Mucizeler bizlerle birlikte inşallah. Daha da güzel olsun her şey, akışı güzelleştirmesi için kristal sarkaçımla bugün fincanınızı soğuttum. Bakalım kariyer, parasal konularınız ile ilgili bu fincan size neler söyleyecek? İskambil kartlarım da bize destek versin istedim. İnşallah şans ve uğur getirsin hepinize. Çok teşekkür ediyorum şimdiden videoyu beğenileriniz ve aynı anda benimle olduğunuz ve aynı anda da abonelikle ilgili de videolarımdan haberdar olmak için beni seçtiğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Duymuş olduğunuz ilgi ve güvenden ötürü de ayrıca kucak dolusu sevgilerimi sunuyorum. Evet, bakalım fincanımız bu noktada, bu koşullar altında, bakın Allah'ım çok güzel birkaç tane görüşme peş peşe çıkacak. Bakın dediydi de diyeceksiniz. Hadi bakalım güzel enerjiler sizinle olsun inşallah. Şöyle bir fincanı bir yaklaştıralım önce, bir enerjisini siz de alın görün. Bakın özellikle çalışan kesim ama işle ilgili memnuniyeti olmayan bir kesim var. Burada işinizle ilgili bir eziyet durumu, sanki işinizi zorlaştıran, sizi sıkıntıya sokan birileri var ve kafanızı taktıkça sanki o işin içinden çıkamıyorsunuz. İş arkadaşları ve çevre sanki sizin için bir süredir eziyet edercesine halinizi, tavrınızı, duruşunuzu bir türlü böyle rayında hissetmemeniz için ellerinden geleni yapmışlar ve siz zorlanıyorsunuz. Bir yere gitmek, yeni bir seçim yapmak istiyorsunuz ve bunu gerçekleştirmek için ise ismin içerisinde I ya da İ harfi olan birinden çok güzel bir destek alacaksınız. O destek sizin kariyerinizle ilgili özel bir sıçrama yaratacak. Bence iyidir. Hani şuraya geç, şu bölüme geç ya da sen şu görevi yap diyorsa lütfen kabul edin. Çünkü önce biraz ağırdan bir iş gibi gelse de sonradan hareketli ve çok beğeneceğiniz güzel bir konum kazandıracakmış size. İkincisi, iş arayıp da iş fırsatları konusunda baktığımızda hemen onların da bir 4 kartını açalım. Şöyle yapalım hatta. Evet. Evet. Evet, harikasınız. Şimdi kariyer arayışınızda sizin bir hayal kırıklığı sürekli yaşanıyor. İşle ilgili görüşüyorsunuz, görüşüyorsunuz. Burada kendinizi siz çok baltalamışsınız. Birkaç tane red cevabı aldığınız için olumsuzluk yaşadığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Bakın kendinizi iyi ifade edememişsiniz iş konusundaki görüşme yaptığınız yerlerle. Şöyle yapalım daha rahat gözüksün. Şu birinci özellikle işle ilgili. İşi olup da iş seçimlerinde zorlananlar işi bıraksın mı? Hayır, bırakmasın dedi. Orada bir kişiden çok güzel destek bulacaksınız. Gidin konunuzu o kişiyle görüşün ve bu yaşadığınız zorlukla ilgili bilgilenme yapın dedi. Diğer iş arayan kitle içinse Burada patron adam, patron kadın, patroniçe, patronlar, işverenlerle ilgili ikili görüşmelerinizde biraz zayıf bir etki bırakıyormuşsunuz. Bunun için bakın birçok eğitim de var. Örneğin kişisel gelişim eğitimleri, işte buna benzer halkla ilişkiler eğitimleri. Yani kendiniz için geliştirebileceğiniz ekstra, ekstra bir şeyler katmak zorundasınız diyor. Bu farkındalığı kazanmak ve yakalamak zorundasınız. Önce olumlu gözüküyorsunuz fakat yetersiz gözüküyorsunuz. Halbuki siz daha öncesinde belki çok güzel işlerde bile çalıştınız. Lakin enerjiniz orada durmuş işte. Yani önceki referanslarınız değil, şimdiki verdiğiniz enerji olumlu gitmiyor. Bunu kabul edelim ama bakın ondan sonrasında da harika gelişmeler yaşayacakmışsınız. Demek ki burada işsizlik döneminde size bir işaret çıkıyor. Bir şeyler yap, kendini değiştir, ekstra özellikler kat gibi. Örneğin çok iyi işte bir İngilizce öğretmenisinizdir, dil öğretmenisinizdir ama işte yeni literatüre girmiş ya da yeni gündem, yeni işte 2020'de konuşulan cümleler var diyelim, onları eklemelisiniz. Yeni konuşma tarzlarını, yeni cümleleri işte hani bir şeyler, bunda bile vardır ekstra eklenecek bir şeyler. Nasıl bizim işimizin içinde gelişebiliyorsa konular, sizin de işinizin arasında ya da yapmak istediğiniz, yaptığınız ya da meslekte bir geliştirme, kendinizi güncelleme söz konusu olacak. Sonrasında ben bunu çok severim, Karo sekizlisi kartını. Çünkü yedili de vardı yine birinci işi olup da iş seçenekleri konusunda olanlar için de yine işsiz olanlar için de yedili ve 8 kartımız güzeldir. İşin içerisinde mücadele etmeyi bilirsen iş bilenin yol gidenin hesabı. Burada kariyerinizle ilgili özel bir fırsat yakalayacakmışsınız. Muhteşem vallahi, daha ne olsun. Şimdi özellikle ben bir okula hazırlanıyorum ya da bir işe ara verip çalışmayla ilgili sonra karar vermek istiyorum diyenler içinse çalışmalı mıyım, işe mi başlamalıyım, durup sınava mı hazırlanmalıyım sorusu var bir kısmın içinde de. Hemen onların yanıtlarına bakacağız. Yine güzel bir sekizli kartımız var ama sinek ikilisi. Bakın sizin işle ilgili gelişmelerinizde yolunuz açık. Yani işten ayrılıp sınava çalışıp farklı bir seçenek yerine ikisini aynı anda yönetmelisiniz diyor bu kart. Hayatınızı durdurmayın, yatay geçişse şu anda yapmayın. İşle ilgili işi bırakıp sınav sürecindense ikisini aynı anda odaklayın. Çünkü burada bir hayal kırıklığının olabileceğini ve burada bir tembellik çökeceğini, hem maddi anlamda zarara gireceğiniz ama çalışırken aynı anda o sınava da hazırlanabileceğinizin işareti bir kart geldi. O zaman sizi bu konuda destekliyoruz sevgili dostlarım. Çünkü sinek sekizlisi Ve karo sekizlisi aynı açılımı yapıyoruz. Kariyer açılımı. O yüzden ne kadar ben kategorize etsem de sonuç itibariyle kariyerle ilgili neyi dinliyorsanız, neyin yanıtını arıyorsanız bu üç açılımı da sizler için yapıyorum sevgili dostlar. Problem değil. Hangi cümle size uyuyorsa o noktada yanıtınızı almışsınız demektir. Karo altılısı kartı. Karo altılısında şu vardır. Karolar kariyerin içinde minik gizemler ve sırlar var diyor. Siz kendi şifrelerinizi çözün ki insanlar size oradaki potansiyelleriniz konusunda yardımcı olabilsin. Ah harika, çok sevdim. Bakın kupa altılısı ve karo altılısı iş hayatınızda sevileceksiniz, sayılacaksınız ama çok büyük beklentiniz olmadan girerseniz yaşadığınız sizi daha çok mutlu edecek diyor. Belki önce parası az gelecek ama sonra bakacaksınız ki işte bu iş rahatmış, olsun kafam çok rahat, çok sevdim, çok beğendiğim ve güzel bir iş hayatım var diyebilirsiniz. Fincanınızda da deniz atı çıktı. Denize düşen yılana sarılır misali belki bir eski iş görüşmesinin içerisine, eski bir yere gidip çalışmakta zorunda kaldıysanız ya da kalacaksanız korkmayın. Çünkü o iş yerinden sonraki süreçte sizin için daha güzel bir iş fırsatı çıkacak. Hani daha güzel bir seçim sanki yapabileceksiniz. Bu durumda da korkuyu değil, pozitif alanı seçmelisiniz. Şurada bir yabancı uyruklu, yabancı kişiler olabilir. Yani uyruğu yabancı olabilir, çalışma hayatınız dış insanlar olabilir, dıştaki farklı bir şehir olabilir bu. Ya da hiç bilmediğiniz birinden destek anlamına da gelebilir. Beklediğiniz haberi siz biliyorsunuz. İşte böyle bir yerden iş fırsatı gelecek. Bakın çok da böyle zor bir dönemde değil. Bu video biliyorsunuz ki izlenen zamana özel, izlenen ana kozmik enerjiyle kodlandığı için siz bu videoyu bundan 3 ay sonra da izleseniz 1 yıl sonra da yeniden kendini aktif edecektir. Ve şu süreçle ilgili herkesin çok sıkıntı yaşadığı bir dönemde önce biraz zorlanıp sonrasında siz çok güzel bir şekilde atağa geçeceksiniz. Çok şanslı ve çok atak ve çok güzel bir dönem bekliyor sizi. Elinizde de çok az bir paranız varsa lütfen hani buna göre harcama yapacağım diyorsanız hayır, o para orada dursun ve bunu kullanmayın. Çünkü bu süreç içerisinde ona ihtiyacınız olacakmış. Demek ki siz kendinizin otokontrolüyle ilerleyeceksiniz. Dış faktörleri de kendinizi kapalı tutacakmışsınız. O zaman güven içinde ilerleyeceğinizi söyleyebiliriz. Bu işte uzun vadeli bir iş değil, kısa vadeli bir iş, onu da bilin. Daha sonrasında onunla ilgili de Yeni bir aktif döneminiz olacak. Yani tekrar bir değerlendirme yapacak mısınız? Belki işte 3-5 ay çalışacaksınız. Başka bir birime geçeceksiniz ya da işte 3-5 ay sonrasında hayır, ben farklı bir yerde, farklı bir zamanda, farklı bir şekilde buradaki insanlarla çalışmak istemiyorum deyip yepyeni bir çevre kuracaksınız. Bambaşka bir işe geçeceksiniz. Evet, tezahür kapılarını açmak için her sabah olumlu onaylamalar söyleyecek ve buna göre de bir hak kazanacakmışsınız. Demek ki ben mutlu olmak için olumlamalar yapmalıyım. O zaman kendinize uygun olumlama cümlelerini söyleyebilirsiniz. Ben şanslıyım demeniz de yeterlidir. Bugün gökyüzünde mucizeler oluyor. 7, 7, 7, 7 şeklinde söyleyip suya okuyup kodlayıp o suyunuzu da içebilirsiniz. Seçeneklerini araştır diyor bakın bu kart size. Diğer olasılıklara bakmanın zamanı geldi. Değişiklik yapmak için iyi bir zaman. Hadi aklınızda bir soru oluştu. Tekrar hemen ona yanıt bir kart seçelim. Dinlen diyor. Çok çalışıyorsun. Şekerleme yap ve biraz dinlen. Bazen hiçbir şey yapmadığınız anda da birçok şeyi yapıyor zihniniz zaten, merak etmeyin. Anne şifası. Annene karşı duyguların iyileştikçe arzuların daha hızlı ve daha doğru bir şekilde tezahür eder. Unutma, çünkü burada affedemesen de ya da anneyle gerçek problemin olsa ya da hayatta da değilse görünmez negatif bağlar kalmış olabilir. Bağ kesme çalışmasını yapın arkadaşlar bol bol. Eş ruh ikili ilişkisi. Ruhsal bir temele dayanan yeni bir aşk şimdi senin için burada diyor. Şimdi bu eş ruh ilişkisi dediğimizde kariyerle ilgili fırsatlarımızda hem dönüşmeye çalıştınız, hem değişmeye çalıştınız, hem yenilenmeye çalıştınız ama bir iş fırsatı gelmiş size. Siz o fırsata şunu demişsiniz, bu kartlar onu söylüyor. Yok şimdi olmaz, orası uzak, ben nasıl gelirim, burayı nasıl bırakayım, bu benim düzenim, bu olmaz. Halbuki zaten uzun zamandır siz bir iş fırsatı arıyorsunuz örneğin ve evren size işaret veriyor. Git, değiş, küçük büyük demesen o küçük işi kabul et. Ondan sonra senin imtihanın orada bitiyor ve yeni bir süreç başlıyor. Ama sen onu beğenmedin, bunu beğenmedin, o zaman burada kendinle ilgili doğru seçimi yapmamış olacaksın diyor. Uyarısı bu. Ve güven duy. Yani orada yapamam, başaramam, kazanamam, iyi hissetmem, ya olmazsa gibi kaygı duyma diyor. Duaların tezahür ediyor. Olumlu kal ve rehberliğini izle diyor. O zaman rehberine güven ve duygusal anlamda sakın ola sakın korkma. Çünkü Yaradan'ın sendeki gördüğü enerji, sen bir yaratım gücünden oluştun. Yaradan'ın yaratılış özelliğinden ortadasın ve bu yüzden yaratım gücünü ortaya çıkartıyor size. Çok severim deniz kızları ve yunusları kartlarımı. Çok özel kartlardır benim için. Enerjileri güzeldir. O yüzden sizin de yapmanız gereken bu süre içerisinde Onları hemen sevgili kartlarımın enerjisini toplaması için geri kutusuna koydum. Çok seviyorum özel anlarda başvurduğumda. Deniz kızları ve yunuslar çok güzel etkileşim verirler. Evet, şimdi burada bizim bugünkü enerjimiz biliyorsunuz fincan üzerinde odaklıydı. Yine fincandan devam edeceğiz ve bakacağız bize fincan ne söylüyor. İş koşulları ile ilgili. Zihninizden hemen bir soru oluştu. Evet. Hemen enerjisini alıyoruz. Hayır, bakın tamamı devamı diyorsak bu düşüncede ben harekete geçmeli miyim? Örneğin hep bu bölgede iş aradınız. Ve o fincanda şöyle çıkmış. Buraya bir sinerji yığılmış ve burada aslında çok temiz bir enerji var. Fakat hep arayışınız işte örneğin ben bu programı kurdum, ben bu çalışmayı yapıyorum, hep bu olsun. Bunun için bana teklif gelsin. Ama hayır, şurada sizi bekleyen farklı kısmet var. O zaman kalkıp buradaki kısmetinizi ortaya çıkartmalısınız. Oradaki kısmetinizle ilgili görüşmelisiniz. İşte burada bir enerji çıkacak ortaya. İşte orada gücünüzün aslında sınırlandırmamanız gerektiğini göreceksiniz. Bir şahmeran çıktı. Yarı dost, yarı yılan. <laughs> Bakın kandırılıyor. İş koşullarınızda paranız, hileniz, size yanlış fikir veriliyor olabilir. İş yaptığınız birisi ya da birileriyle ilgili böyle bir kuşku duymanıza, bir yanlış yapmanıza vesile olacak bazı gelişmeler söz konusu olmuş olabilir. Ama şöyle bir toparlanın, silkelenin. Çünkü başkasının fikirleriyle ilerlerken aslında iş konusunda gözünüzden bir şeyler kaçmış. Burada elinde sazı olan birisi var. Hani almış sazı eline bırakmıyor, böyle kendi kendine işte bir oradan bir buradan bir konu, bir koşul yaratmaya çalışıyor. Çünkü çok uzun zamandır şunu görüyor. Ben diyor hayatımdaki o kadar insanları o kadar seçici davrandım ki ve bu insan aslında iş konusunda sizle çalışmak da istiyor. Belki sizin en güzel fırsatınız o. Bu insanla irtibatınızı kesmiş iseniz o insanla yeniden iletişime geçin. Bakın burada beyaz bir kaplan var. Bir erk hayvanıdır. Bu aralar gözünüzü kapattığınızda çok sık bir şekilde bir kaplan gözü, bir kurt gözü gözünüzün önüne gelebilir bu faldan sonra. Ya da bir şekilde onun enerjisini hissedebilirsiniz. Bu videoyu izleyen herkese beyaz kaplan uyumlamasının çok küçük bir parçasını hediye ediyorum. Görünmez bir elde astral bir boyuttan size aynı anda bir enerji desteği gelsin diye kodladım. İnşallah da bu güzel enerjiyi alacaksınız. Özünüzde çünkü iyilik var ve pozitifsiniz. Burada bakın elinizden birisi tutuyor burada. Sizi destekliyor olacak daha sonrasında. Bu bir babaya olan özlem olabilir mi? Anneye olan özlem. Bakın şurada bazı Geçmiş travmalarınız ortaya çıkmış olabilir. Lütfen şifadan ayrılmayın. İçinizdeki enerjiyi yakalayın. Bakın burada görünmez bir el gibisiniz. Bir olumsuzluk var ama başınızın üzerine adeta sanki bir ödül konulmuş gibi düşünün. Bunu görmek ve bulmak için bir süredir gözetim altındasınız. Bakın şurada arkada bir soytarı var. Dikkat edin, şu yüzü size göstereceğim. Siz de rahatlıkla göreceksiniz. Hatta şöyle yapalım. Evet, ben burayı yakınlaştıracağım. Şurada bakın bir kadın yüzü var. Burnu, gözleri, saç, kakül aynı şekilde. Şurada da bir soytarı şapkası. Burada bazı konularda sizin kulağınıza olumsuz bir şeyler fısıldanıyor ve iş hayatınız bile olumsuzluklarla ilerliyor. Lütfen kulaklarınızı bütün negatif olanlara kapatın. Pozitif alanda kalmaya çalışın. Çünkü burada kuyunuz kazılıyor. Bakın ortaya doğru, dibe doğru çekilmeye başlamışsınız ama siz şurada bakın mumunuz var. Dileğiniz gerçekleşecek Allah'ın izniyle. Bu konuda kendi sabrınızla mücadeledeydiniz. Bakın şimdi kazanma tarafındasınız. Şurada da kocaman büyük bir masa var. Bir başarı kazanacak ya da bir başarılı hamle yapacaksınız. Uzun zamandır görmeyi arzu ettiğiniz bir yer olabilir. Gitmek istediğiniz ya da gitmeniz gereken bir yer. Diyelim gidemediniz, oraya da gitme fırsatı bulacaksınız sevgili dostlar. Güzel gördüm falınızı. Hani hep fedakarlık yapmak zorunda kaldım, işte hiç çaba gösterdim, kendime vakit ayıramadım, para ayıramadım, zaman ayıramadım diyorsanız işte bu anı iyi değerlendirin. Fincanın ortasında çünkü kocaman büyük bir göz var. Yani gözler üzerinizde, nazarı negatifi çabuk alıyorsunuz. Bu yüzden dinlenip geri çekilip sürecinizi tamamladıysanız dört dörtlük işinizle, çalışma hayatınızla yeniden aktif bir şekilde de ön plana çıkacaksınız. Bu da sizi daha hedeflerinize yakınlaştıracağı için odak noktanız bu ama kısıtlamayın diyor. İşte örneğin şu Avrupa yakasında olsun işim ya da işte Anadolu yakasında olsun ya da ben işte sürekli pratisyenlik kısmında olmak istiyorum. Hayır, burada daha farklı seçenekleriniz de var diyor fincan ve kartlarım. Onları da değerlendirin. Aslında daha fazla kazanabileceksiniz. Daha önünüz açık olacak ve gözünüzdeki o perde kalkacak ve siz daha iyi hissedeceksiniz. Daha yapıcı bir güç var burada önünüzde. Sadece kendinizi sınırlandırmakla kalmadığınız takdirde oradaki enerjiniz aktifleşecek. Bir de maddi anlamda fazlasıyla tıkanmalarınız var sizin, farkına varmadan kendi kendinize negatif düşüne düşüne, olumsuz düşüne düşüne aslında hak ettiğiniz bir süreci haksızlık olarak yaşamışsınız. Bu dönem bitiyor. Eğer işiniz elinizden alındı ise bir iftirayla, Bir iftiraya uğramışsanız bu uğradığınız o iftiradan sonrasında örneğin bir mahkemeniz var, yasal süreciniz var. İşte buradan da çok güzel bir maddi manevi tazminat ile o sürecin üstesinden de geleceksiniz sevgili dostlar. Bir diğer konumuzda evet, parasal anlamda destek alma taraftarı olacaksınız. Bir yerden, bir konudan desteğiniz olacak. Bu destek küçük mü büyük mü onu göremedim ama bir yanıt bekliyorsanız ilkinde olumsuz olsa da lütfen orada ısrarcı olun. Çünkü ikinci, üçüncü seferde o parasal alanla ilgili çok güzel bir desteğiniz olacakmış. Ben de bunu görüp yeniden bunu da yoruma eklemek istedim. Belki siz 10 isteyeceksiniz, 3 gelecek ya da siz işte başvuracaksınız, 30 diyeceksiniz, işte 20 gelecek gibi düşünün ama gelecek. Burada hiç olmadık anlarda, olmadık anda çok güzel bir para akışınız olacak. Hadi o da mucizeleriniz olsun. Çünkü hayat günü gününe, saniyesi saniyesine uymaz. Her zaman için evrenin akışı farklıdır. Evrenin sihrini göstermesi için lütfen olumlu düşünceler, olumlu düşünce kalıpları oluşturmaktan çekinmeyin. Her gün kendinize seni seviyorum. Teşekkür ederim. Çok özür dilerim. Lütfen demeyi de unutmayın. Çünkü bu kendinizi ne kadar kabul eder ve kendinizi ne kadar seçerseniz bu işveren ve çevredeki insanların da sizi o kadar seçmesi demektir. Şans ve talih işte burada dönüyor olacak. Çok öpüyorum. Beğenileriniz, teşekkürleriniz, güzel yorumlarınız için şimdiden kalbimdeki bütün iyi niyetleri, bütün güzellikleri size iletiyorum. Allah'a emanet olun. Cansınız, baş tacısınız. Hoşça kalın efendim.